Şu anda yukarıda. <laughs> Matkap sesi size de geliyor mu? <laughs> Hazırsanız başlıyoruz. Evet, bugün servo motorları tanıyacağız. Servo motorlar benim yine projelerde kullanmayı çok sevdiğim devre elemanlarından bir tanesi. Hareket istediğimiz yerlerde tabii ki uygunsa servo motorları kullanıyoruz. Servo motorlarının endüstride kullanım alanları inanılmaz fazla. Sağlık sektöründe, savunma sanayinde, bakım tezgahları, matbaada, yiyecek içecek sektöründe bir sürü alanda kullanımı mevcut. Servo motorlar artık yeni dönemde normal motorların yerini almaya başladı. Çünkü bir, bakımı çok kolay, iki, hata oranı çok düşük. Servo motorlar normal motorların aksine onların ulaşamayacağı hızlara ulaşabiliyor. Onların erişemeyeceği konuma ve açılara erişebiliyor. O yüzden tercih ediliyor. Biz de bugün bu basit servo motorun kullanımını öğreniyor olacağız. Kendisini tanıyor olacağız. Microbit'te de programlayacağız. Hem malzemesi olmayanlar, gözüm üstünüzde, hem malzemesi olmayanlar için Tinkercad'te, hem de elinde malzemesi olanlar için gerçekte yapıyor olacağız. Şimdi kodlamaya geçelim. Buyurun bakalım.
Tinkercad'e giriş yaptım ki size servoyu tanıtabileyim diye. İstediğiniz açılarda çalıştırabiliyordunuz. Servoda bilmeniz gereken 3 tane bağlantı kablosu var. Yani 3 bağlantı yeri var servoda. Bir tanesi toprak. Toprak dediğini biz GND'ye bağlıyoruz. Güç dediğini 5 volta bağlıyoruz. Sinyali de mesela biraz önceki programda P0 dedik. P0'a işte ya da P kaç seçtiysek ona bağlıyoruz. Sonrasında programı yükleyip çalışmasını bekliyoruz. Eğer ki bu bağlantıları yanlış yaparsanız servonuz çalışmayacaktır. Standart servoların hepsinde toprak kahverengi, güç kırmızı, sinyal de turuncu sarı şeklinde oluyor. Bilginiz olsun. Evet, MakeCode'a giriş yapıyorsunuz. Unutmayın, ben giriş yaptım. Unutmayın ki buradaki projeleriniz burada sabit kalsın. Yeni proje dedik. Hemen yine çok yaratıcı bir isimle <laughs> servo diye yazdım. Şimdi projem açıldı. Program başladığında yine bana desin ki, o açılırken ben hemen başlıyorum. Dizgi göster biliyorsunuz. Üzerinde yazacak, bu LED ekranda yazacak yazıyı bize söylüyor. Servo diyelim, kısa olsun en azından. Bize servo desin. Ondan sonra şu gelişmişe tıklıyorsunuz. Gelişmişe tıklıyorsunuz. Pinler açılacak. Pinlere geldim. Pinlerle alakalı iki tane zaten servo yazıyor. Bakın servo ile ilgili iki tane komudum var. Şimdi her zaman ne yapacağız? Biz bir sağa bir sola gitsin servo motorumuz. Şu anda bir tane 180 derece döndü ve durdu. Çünkü biz şu an sadece onu yap dedik kendisine.
Evet, şu anda sadece 180 derece döndü ve durdu. Yazıyı da yazdı. Şu an işi bitti. Biz ne dedik? Süresiz bir şekilde enerji verdiğimiz müddetçe sağ sol sağ sol sağ sol çalışsın istiyoruz. Temele geldim. Bunun için ne diyeceğim? Temelden hemen duraklatı seçeceğim. Bunu bir saniye yapalım. Hemen bunu kopyalayacağım. 180 dereceye git. Ondan sonra da sıfıra geri dön diyeceğim. Yine duraklatlarımı eklemem gerekiyor. P0 pinine bağladık. İstediğiniz pine bağlayabiliyorsunuz ki biraz sonra microbit'te de o pine bağlamamız gerekecek tabii ki aynısı olsun diye. Yani bu programımız çalışması için istediğiniz pine bağlayabilirsiniz. P0 seçili. Ben de P0 yaptım. 180 dereceye git. Bir saniye bekle. Sonra sıfıra geri git diyeceğiz. İsterseniz 45'e, 50'ye, hatta onları da yapalım. İlk önce bunu bir görelim. Bakın şimdi servo yazdı. Ondan sonra dönmeye başladı. Birer saniye aralarla dönüyor. İsterseniz bunun altına bir tane de işte sıfıra gittikten sonra işte ne bileyim 90'a gitsin. 910'a tabii. Yine beklesin. Ondan sonra 180'e gitsin mesela. Şimdi bunu izleyelim. Evet, servo yazdı. Servo yazdıktan sonra şimdi 1, 180, 0, 90, 180. Evet, gördüğünüz gibi istediğiniz gibi bu değerleri değiştirip kullanabiliyorsunuz. Farz edelim ki bir de 90'dan önce mesela 45 gitsin. 45 diyelim. Buna 90 dedik. Evet, bir tane daha kopyalayalım. Hemen duraklatı ekleyelim ki o dönmeyi görebilelim. Yoksa titreşim halinde görürüz. Şimdi servo yazdı. Servomuz başta. İlk önce ne yapacak? 180, 0, 45, 90, 180. Hatta araya o zaman madem <laughs> ne kadar çok şey yaptınız hocam. <laughs> Şimdi ben de şey var işte yani. Hemen böyle. Nerede? Pinler diyelim. Servo diyelim yine şuraya. Şimdi 45, 135 mi oluyor 45 ekleyince? 135'e gitsin. Öyle şey olarak gitsin bari. Ay, kopyalayamadım. Yine temelden duraklatı alacağım. Bir saniye dedik. Evet, şimdi izliyoruz. Evet, servo yazdı. Servom 0 konumunda. Şimdi 180, 0, 45, 90, 135, 180, 0. Evet.
Şu an istediğimiz gibi hareket ettirdik. Şimdi MakeCode'da yaptığımız bu programı ne yapacağız? Hemen microbit'imize yükleyeceğiz. Microbit'e yüklemek için ne yapıyoruz? Microbit'i bağlantı kablosuyla beraber bilgisayara bağlıyoruz. Ondan sonra bakın şurada Connect Device var. Hemen seçtim, bağlayın diyor. Ben bağladım. İleri dedim. Seçeceğim. Şu an zaten görüyor. Bağlan dediğimde bağlanıyor olacak. Şimdi bağlanıyor. Evet, şu anda bağlandı. Biz indir dediğimizde microbit'e kodumuzu yüklüyor olacak. Şu anda benim kodumu yüklüyor.
Evet, microbit'imizi aldık. Servomuz burada. Servoyu tanıttım size. 3 tane buradan servonun bağlantı noktası var. Şimdi ne yapıyoruz? Ben klipslerle hemen şuradan neye bağladım? GND toprak eksi şurada. Evet, sonrasında ne yapıyorum? Hemen ortadaki neydi? Artı, yani 3 volta bağlıyorum. Sonra bizim kendi programımızı neye göre yaptık biz? Hemen şuradan bir tane boşluğumuz kaldı. P0'a göre yaptık. 0'a bağlayacağım. 0'a bağladım. Şu anda benim servomun bağlantıları hazır. Evet, önce servo yazısını görüyoruz. Sonrasında servomuz belirttiğimiz derecelerde çalışıyor olacak. 0, 45, 90, 135, 180. Evet, gayet güzel çalışıyor. Peki siz projenizde bu servoyu nasıl kullanırdınız? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.